Zor bir maç. Galatasaray'da önemli eksikler var. 7 oyuncu eksik. Çaykur Rizespor'da da Fernando kanat oyuncusu eksik. Remi'nin durumu maç öncesi belli değil. Ancak dün sağlık kontrolünden geçti. Hocanın görev verip vermemesi burada önemli. Çünkü Galatasaray'ın defansı ağır iki oyuncudan oluşuyor. Luyindama ve Marcao. Eğer arkaya atılacak toplar da bugün Remi oynarsa Rizespor'un avantajının daha fazla olacağını düşünüyorum. 6 maçtır kaybetmeyen bir ekip var. Bu özgüvenle sahaya çıkar. Defansın arkasına iyi toplar atılırsa Rizespor buradan 3 puanla ayrılır inancındayım.
Yani tabii Rizespor bütün müsabakalara galibiyet için çıkmakta. Böyle de devam edecek diye düşünüyorum. Çünkü iyi bir kadroya sahip. Alternatifli bir kadro yaptı yönetimimiz. Galatasaray müsabakası için sonuçta Avrupa'nın en iyi takımlarından, Türkiye'nin en iyi takımlarından bir tanesinde oynuyoruz. Ses getirmesi açısından futbolcuların bu maça konsantre olması ve iyi futbol oynaması kaçınılmaz. Bir de Galatasaray gerçekten bayağı bir eksik kadroyla burada. İnşallah bugün galip gelerek 6 hafta 7. haftaya çıkarak galibiyetle birlikte Rizespor'u Rize'de ilk defa herhalde bir Avrupa hayali oluşturmaya başladı. Ama tabii Süper Lig'de hayal kurmak güzel bir şey ama bunu gerçekleştirirken de ayaklarımızı yere basması gerektiğine inanıyorum. İnşallah bizim için iyi bir maç olur ve galip geliriz. Bütün beklentimiz bu yönde.
Galatasaray ligin favori takımlarından bir tanesi. Ne kadar eksik oyuncuları da olsa, Arda gibi, Babel gibi oyuncuları eksik olsa da her zaman her maçta favoridir. Yalnız Rizespor'umuz da bu yıl gerçekten çok kaliteli bir kadro kurdu. Disiplinden kopmadığımız müddetçe sahada oyuncular ellerinden gelen tüm mücadeleyi gösterip iyi bir savunma yaparsa Rizespor'un bu maçtan galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Sonuçta <clears throat> kaliteli ayaklarımız var. Boldrin gibi, Remi gibi, işte orta sahada Bayano, Donsak gibi. Ben iyi oynayıp 3 puanı alacağımızı düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani savunma disiplininden kesinlikle kopmamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
İnşallah bu maçtan Çaykur Rizespor'umuzun galip ayrılacağını düşünüyorum. Kadroya da baktığımız zaman zaten güzel bir kadroyla çıkıyoruz. Remi yedeklerde kaldı çünkü eksiği vardı. Onun yerine şimdi Skoda olacak. Skoda uzun zamandır oynamadığı için kendini ispatlama gayret içerisine girecektir. O yüzden bu maçtan galip ayrılacağımızı düşünüyorum.
Zor bir karşılaşma olacak. İki taraf açısından da zor olacak. Hem Çaykur Rizespor hem de Galatasaray açısından. Rizespor biliyorsunuz son haftalarda iyi bir çıkış yaptı. 6 haftadır mağlubiyet yok. Başarılı sonuçlar aldı. Geçen hafta Hatay deplasmanında 2-1 öndeyken 90+7. dakikada kalesinde görmüş olduğu golle maçı 2-2 tamamladı.
Bu maça daha bir moralle hazırlanıyor. Orada 3 puanı kaçırmıştı. Rizespor'un kendi sahasında bu sezon sadece bir Alanyaspor'la beraberliği var. Diğer maçların Fenerbahçe'ye mağlup oldu bir de ligin ilk haftasında. Başarılı bir performans gösteriyor hem içeride hem kendi sahasında. Dolayısıyla Rizespor'un tabii avantajları var. En büyük avantajı da tam kadro olarak sahada yer alacak olması. Fazla bir eksiği yok. Ama rakip Galatasaray'a baktığımız zaman Galatasaray'ın çok ciddi eksikleri var. Pozitif vakalı oyuncuları var, sakatları var. Dediğin gibi sen de altını çizdiğin gibi 7 tane oyuncusu eksik. Ama sonuçta Galatasaray Galatasaray'dır. Güçlü bir kadrosu var. Alternatifi bol olan bir Galatasaray var. Fakat Rizespor'da o 3 haftalık aradan sonra Hatay deplasmanı alınan bir puan ve bugün Galatasaray maçında iyi bir sonuç alacağını düşünüyorum.
Galatasaray'ın Rize'de son 2 yıldır talihsiz maçları oluyor genelde. Burada çok şanssız olduklarını söylüyor Fatih Terim de, özellikle kendi altını çiziyor. Sizin bu anlamda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi tabii futbolda şans da var, şanssızlık da var. Geçen pandemi döneminde oynadığımız maçta kaleci Muslera'nın ayağı kırılmıştı. Geçen yılki maçta da yine Emre Akbaba'nın ayağı kırılmıştı. Hatta o maçta Rizespor'u mağlup etmişlerdi hakem hatalarıyla filan. Ama geçen sene biz Galatasaray'ı mağlup ederek belki de şampiyonluk yarışında havlu atmasına neden olduk. Tabii onlar da buraya bir şanssızlık ve talihsizlik olarak da bakabiliyorlardır. Yani üst üste iki maçta da bir iki futbolcunun ayağını kırılması. Umarım bugünkü karşılaşmada öyle ciddi bir sakatlık olmaz. Umarım olmayacaktır da. Ama sahada kıran kırana mücadeleci bir maç olacağını düşünüyorum. Ya burada en büyük unsurlarından bir tanesi de karşılaşmanın hakemi. Hakem bugün adil bir yönetim gösterirse, hem VAR'ı iyi kullanırsa, Galatasaray'ın etkisi altında kalmazsa Rizespor buradan umarım puan ve puanlarla ayrılır.